Deri. Deriden. Bak. Yusuf abi. Şu neyse. Deri. Deri gibi bir şey abi bu. Kağıt değil. Kağıtla deri karışımı. Çok acayip kokuyor ya. Vallahi çok acayip kokusu var. Hiçbir şeye benzetemiyorum yani bu kokuyu. Biraz şey olmuş ama, deforme olmuş ama yine de. Deri arkadaşlar. Deri gibi bir şey arkadaşlar bu. Yusuf abi açıyorum. Böyle ben şöyle açalım. Deforme olmuş arkadaşlar ama yine de belli yani, burada çok kalın çizgileri var. Harita.